Anything, but I sure wouldn't mind a few rounds of Gwent.
Hadi bakalım arkadaşlar, bir kart oynayalım. Gel bakalım Gwent. Bundan sonra Nilfgaard oynuyorum. Nilfgaard destesini çok beğendim. Çok güzel kartlar geçti elime çünkü. O yüzden arkadaşlar artık Nilfgaard destesini oynuyoruz. Hadi bakalım. Güzel. Bir tane casus kartımız geldi. İki tane geldi. Çok iyi. Şunlar birbirini bufflar. Bunu bufflayan yok. Al bunu. Tamam, güzel geldi. Tamam, kartlarımız güzel şu an arkadaşlar. Bir tuzak kartımız olsa çok güzel olurdu ama olsa yapacak bir şey yok. Şunu atalım, sonra şu ikisini bufflayacağım çünkü. Yağmur attın, oraya mı attın? <laughs> O başka oraya atabileceğim kart yok zaten. O yüzden sıkıntı değil. <laughs> Niye bunu yaptın öyle? Çok erken kullandım onu. Bunlar bufflıyor değil mi birbirini güzel? Kendi kartı da gider şimdi artık oran atarsa. Şunu atalım. Abi bir şöyle güzel bir şeyimiz olsa. Abo. O adam bütün kartlarını burada kullandı zaten. Şunu atayım da bari. İnşallah almazsın o kartı ya. Tamam, şu ikisi şu ilerideki turlarda işime bayağı yarayacak. Şöyle yapalım. Biraz daha kart gelsin. Ne güzel. Şimdi pas geçelim. Çünkü onu şu anki puanlarımızı geçmemizin imkanı yok. Şu ikisini kullanaraktan bir başlangıç yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Kart avantajımız üstündeyiz. Bunu çok kötü bir yerde kullandı bunu. Bunu avantajımıza çevirmemiz lazım. Oo güzel. Şunu da kullanacağım. İkisi birbirini bufflayacak. Güzel olacak. Pas geçti. Kanka niye pas geçiyorsun ya? O zaman şöyle yapalım. Şuradan hemen rakipten bir kart çekelim. Oo nice. Mükemmel oldu. O ben kazanıyorum. Güzel. Bir casus kartını rakipten almamız. Bak bu kart çok işe yarıyor. Bu lider kartı çok işe yarıyor. Bakın rakibin casus kartını aldım. Mükemmel ya. Mükemmelmiş. Şunu alayım bir daha. Puan gelsin ekstradan. Şimdi şunu da kullanacağım şimdi arkadaşlar. Bununla güzel puan geleceğini düşünüyorum. Onu attı. Bunlar 18 yaptı oraya. Güzel kart. Ama ben şimdi bunu atacağım. Gel hocam. Nilfgaard destesinin en iyi kartlarından biridir bu arada. Belki en iyi kartı bilmiyorum. Şimdi 32 oldu bunlar. Güzel oldu. Şu casusu atacağım. Heh, atsın o onu.
Al bakayım. 9 puan ama gerçekten güzel iş yapıyor yani. Tatlı. Şunu atalım. Bunu attık. Şunu geldi. Sonra şunu atacağım. Gun Troll'ümü atacağım. Beşlik buz devi attım. Tamam bizde bu maç. Şimdi bunlar zaten 12 olacak. Tam bizde rahat ki Ezvin. Atsın o. O nereye etkileyeceğine bağlı der iken. Aa, tamam gene geçti, sıkıntı yok. Şunu atalım. Tamam. Kazandık, kolaydı. O sondaki hava bir tık sıkıntı olabilir diye düşünmüştüm ama çok da bir şey yapmadı. Güzel. Hangi kart geldiğine bakalım, ondan sonra da videomuzu kapayalım. Kellanione Harpi neymiş? Görelim hep birlikte. Şu gelmiş. Bu ne ya? Bu ne aga? Al şunu. Şu geldi bir de Endegra ile Gargoyle. Ya nasıl iğrenç kartlar veriyorlar. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha böyle videoların devamını istiyorsanız like atarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.